Güneşi verip ısıtan, geceyi verip dinlendiren, gökyüzünü tane tane yıldızları donatıp sessiz sedasız parlaklığıyla azametini gösterensin Allah'ım. Her defasında kullarına çok sevdiğini ifade edip, yeryüzünü rengarenk çiçeklerle donatıp güzelliğini gösterensin Allah'ım. Kelebeklerle, kuşlar eşliğinde sevgini kullarına gösterensin Allah'ım. Daha seni nasıl anlatayım? Daha seni nasıl anlatayım Allah'ım? Seni diller anlatmaz, seni gönlüm anlatamaz Allah'ım. Çok merhametli, çok şefkatli ve tövbeleri kabul edensin Allah'ım.